Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. SüperLig'de birinci haftayı tamamladık. İkinci hafta maçları değerlendireceğim. Nesine de girmemişti maçlar. O yüzden Maçkolik üzerinden değerlendireceğim. Nesine de maçları seçebiliyordum. O yüzden gözüküyordu tablo. Burada gözükmeyecek. Bir şekilde videoya koymaya çalışacağım verdiğim tahminleri. Antalyaspor Konyaspor maçıyla başlayacak diyor. Burada 18 demiş. 2 maç koymuşlar. Antalyaspor Trabzonspor'a mağlup oldu. Benim de tahmin ettiğim bir skordu. Trabzonspor'un girdiği aslında fazlasıyla pozisyon var. Antalyaspor'un da yakaladığı birkaç pozisyon vardı. Konyaspor tarafında ben Konyaspor'un galip geleceğini tahmin etmiştim. Galibiyet bekliyorum demiştim. İstanbulspor yine hani puan çıkarabilir diye düşünüyordum ama Konyaspor'dan daha iyi bir performans beklerdim. Ahmet Oğuz ilk golde hata yapıyor. İkincisinde bir de penaltı yaptırıyor. Penaltıyı kaçırıyor İstanbulspor. Çok şaşırdım. Benim de çok beğendiğim bir oyuncudur. Orada sakatlık korkusuyla çekti sanki ayağını ilk pozisyonda, hata yaptığı pozisyonda. Belki de sakatlığı var, o yüzden o şekildeydi. Ama bir şey, hani Konyaspor'da gördüğüm biraz oyuncular bakımından sanki moralsizlik var. Yönetimden kaynaklanır diye düşünüyorum. Ben hocayı hakikaten başarılı görmüştüm. Daha başarılı olabilecek diye düşünüyordum. Ama beklediğim şeyde başlayamadılar İstanbulspor karşısında. Buradaki tahminimde yine beraberlik diyeceğim. İki tarafa da güvenemediğim için ilk hafta performanslarından dolayı. Öbür tarafa geçelim. İstanbulspor, Kayserispor. İstanbulspor tarafından Konya maçında da belirttim. Biraz fazla sert buldum İstanbulspor'u. Zaten iki tane de kırmızı kart gördüler. Kayserispor tarafında da Galatasaray'dan puan almayı başardı. Ben Galatasaray tarafını seçmiştim. Çağdaş Atan zaten çok başarılı bir hoca. İlhan Palut da aynı şekilde, Ömer Arıdan da bence lige kalite katıyorlar. Elindeki kısıtlı kadroyla iyi oynattı. Ama o kadroyu düşününce iyi oynattı. Aslında Galatasaray'ın da girdiği çok fazlasıyla pozisyon vardı. Yani evinde olsaydı belki de 4-0 kazanabileceği bir maçtı Galatasaray'ın. Tabii ki varsayım bu ama göreceğiz bakalım ilerleyen zamanlarda. Burada İstanbulspor karşısında Kayseri tarafından hani gösterdiği güzel performanstan dolayı Kayseri tarafını seçeceğim ben. İstanbulspor sonuçta daha kısıtlı yetenekleri olan takım. Puan alabilir mi? Alabilir. Yani bunu Fatih Hoca fazlasıyla geçen sene yaptı, başardı. Kayserispor'da sanki skor üretme konusunda çok çok iyi olacak bir takım gibi durmuyor. Emrah Başsan'ı da kaybettiler. Thiam desen zaten yaşı var. Oradaki tahminim de bu şekilde. Rizespor, Alanyaspor. Rizespor Adana Demir karşısında son dakikalarda mağlup oldu. Aslında güzel bir performans gösterdiler. Hani bu olumlu, pozitif olarak bakabiliriz. Çaykur Rize diyebiliriz. Fakat geçen senelerden gördüğüm şu var. Ümraniye'de mesela geçen sene iyi oynayıp kaybettiği çok fazla puan vardı. Sonunda düştüler. Yani bu biraz bu hani övgü de pek bir işe yaramıyor. Bir şekilde yine de puanı koparmalılar ligin geri kalanında. Rizespor hani kadrosu falan filan düşünülünce Adana karşısında Adana ile arasında uçurum vardı kalite olarak sahada gözüken ama oyun olarak kötü oynamadılar en azından. Neyse, Rize tarafını bu şekilde geçtik. Alanyaspor tarafı. Alanya kısmında da beklediğim bir galibiyet aldılar. Çok fazla hani bilgim yoktu gelen transferler açısından ama Başakşehir'i hani biraz Emre Belözoğlu'ndan dolayı bildiğim bir kulüp olduğu için Alanyaspor güzel bir galibiyet almış oldu. Rizespor da Adana'da iyi zorladı ama yeteceklerini düşünmüyorum. Alanya'nın hani bu formu sürdürür diye düşünüyorum. Ama İlhan Palut var karşı tarafta da, hiç belli olmaz, yine puanı koparabilirler diye düşünüyorum. Galatasaray Trabzonspor bu haftanın büyük maçı.
Derbi mi diyelim? Hadi derbi diyelim. Galatasaray aslında Kayseri karşısında yeterince pozisyona girdi. Biraz fazla kalecinin üzerine vurdular. İlk yarıda işte Kerem'in bir tane pozisyonu vardı. Tekte vurdu. Mertens'in çıkardığı pozisyonda. Aklımda kalanlar benim. Bir de Icardi'nin, Oliveira'nın ortasındaki güzel bir organizasyonla gelmişti. Kafa vuruşu var ama yani fazla kalecinin üzerine gitti. Ben o gün de söylemiştim. Kayserispor'un kalecisi bence ligdeki en kötü kaleciydi. Geçen sene için konuşursak. Yani biraz performans aldatıcı olabilir ama şey yapması lazım tabii. Galatasaray kendi sahasında farklı oynayacaktır zaten. Ben galip geleceğini düşünüyorum Trabzonspor karşısında. Trabzonspor'da 1-0 kazandı. Hani beraberlik mi desem Trabzon mu desem Trabzon demiştim evinde. Trabzonspor aslında onlar da hani yani yakaladıkları pozisyonlar vardı. 1-0 bitmeyebilirdi. Umut Bozok'un bir tane kafa vuruşu vardı. Direği sıyırmıştı. Onun haricinde Bakasetas'ın birkaç tane pozisyonu vardı ama Bakasetas geçtiğimiz yıllara oranla çok çok kötü durumda. Ben hiç beğenmedim yani fizik olarak da şey olarak da girdiği pozisyonlara çok, eskiden hani Abdullah Avcı zamanındaki ben sevmem hocayı da daha güzel golleri hani bunu nasıl attı Bakasetas diyeceğimiz golleri varken şimdi çok daha net pozisyonlarda kaleyi cepheden gören pozisyonlarda çok cılız vuruşlar çekti. Bu şekilde Hatayspor Kasımpaşa. Hatayspor Pendik karşısında yani iki tarafı da bilmediğim için Pendik'e gelen sadece hani benim sevdiğim oyuncudan dolayı falan Pendik tarafı söyleyebilirim ama beraberlik demiştim bu maçı. Hatayspor kazanan oldu. Hatta farklı kazandı. Pendik yani maçı özetten izledim ben. Kedi fareyle oynar gibi oynamışlar. Yani Pendik mi çok çok kalitesiz, Hatay mı daha kaliteli? Ona biraz erken. Hani erken konuşmayayım. Ama ben hani ilk izlenim olarak Pendik'ten dolayı Hatay'ın bu abartılı skorun ortaya çıktığını düşünüyorum. Pendik'i hiç beğenmedim. Ama belki de öyle değildir tabii. Bunu zamanla göreceğiz. Kasımpaşa tarafı da orada da Ankaragücü kısmını ben seçmiştim. Yani daha yakınım demiştim. Beraberlik mi demiştim maça da? Yok, Ankaragücü tarafını seçmiştim galiba. Neyse, Kasımpaşa'nın 3 tane bulduğu uzaktan gol var. 2 tanesi jeneriklik, bir tanesi free kick'ten. 3. gol zaten onlar da 90 küsurlarla geldi. Hani berabere bitecekti maç. Atılmış bir gol. Uzaktan çekilen şut. İlk golleri orta diye açıyor Aytaç. Gol oluyor. Yani çok değişik goller. O golleri yersen her takım kaybeder yani bu ligde hiç fark etmez hangi takım oldu. Yani bir de ligde şey konuşuluyor işte bizim ligimizin kalitesi çok düşük ama mücadele çok yüksek falan filan diye konuşuyorlar. Yani bizim ligimiz zormuş mücadele bakımından. O yüzden bu puan kayıpları falanmış filanmış. İşte bir de şey diyenler var. Bizim takımlarımız defans yapmayı çözmüş. O yüzdenmiş. Getirelim bir tane Avrupa takımını defans yapsınlar ya da getirelim bir Avrupa takımını bakalım o mücadeleyi verebiliyorlar mı? Ya bunlar doğru yaklaşımlar görmüyorum. Yani benim okumam şu şekilde. Bence kedinin köşeye sıkışması gibi mevzu. Hani karşısındaki hayvan ne kadar güçlü olursa olsun köşeye sıkışan farklı bir reaksiyon verir. Buna farklı bir şekilde de bakabiliriz. Tarihten örnek olarak Çanakkale Zaferi'ne de bakabiliriz. Karşında İngiliz donanmaları yani çok çok senden kuvvetli şeyler varken sen galip gelebiliyorsun. Buradaki de o şekilde. Diğer takımlar farkındalar kendilerinin. Rakiplerinin de farkındalar. Ona göre şey alıyorlar, pozisyon alıyorlar. Ona göre mücadele ediyorlar. Bu devamlılık sürdürmeyecek. İlk haftalar bu şekilde. İlerleyen haftalarda içlerinde de kırılganlık oluşacak. Çok daha farklı gidecek lig. Ligin ilk başı genelde aldatıcı olur zaten. Bir 10-15 hafta Bu şekilde gidecekler. Ondan sonra göreceğiz hani hangi takımların düşüşe girdiğini. Sonra sonlara doğru yine bir çıkış yapmaya çalışacak o kötü giden takımlar falan filan son bir nefes asılacaklar. Yani genelde ligin gidişi hep bu şekilde olmuştur geçmişte. Bunu da ayrı olarak parantez açmış oldum. Şimdi geldik Başakşehir Karagümrük maçına. Başakşehir mağlup olabilir demiştim. Mağlup oldu Alanya karşısında. Orada hani olumlu gördüğüm pek bir şey yok. Saçma da bir kırmızı kart gördüler. Karagümrük kısmında da zaten hani geçen sene giden oyunculardan sonra ben Antalya ve Karagümrük'ün çok düşük takımlar olduğunu söylemiştim. Beşiktaş karşısında işte Salih falan forvet oynadı. Çok yetersiz. Başakşehir herhalde bu Karagümrük'ü yenecektir. Beşiktaş Pendikspor. Yani Pendikspor Hatay maçında belirttiğim gibi hani bence yani ilk izlenimim Pendikspor'un çok kötü olduğu yönündeydi. Ama belki de Hatay çok iyiydi de o şekilde gördüm. Hani bunu bir açık kapı olarak bırakayım yine. Belli olmaz. Beşiktaş kısmında ama ben mutlak galibiyette şey yapacağım. Tahminde bulunacağım. Farklı bir galibiyet diye hatta o izlediğim Hatay karşısındaki Pendikspor felaketti. Halil falan ben işte beğendiğim oyuncular olduğu için ilk hafta bir de bilmeden şey yaptım Hatay karşısında. Biraz daha umutluydum Pendik'ten. Antep Sivasspor. Antep 2-0 geriye düştüğü maçta Fenerbahçe'yi zorladı diyebilir miyiz? Yani penaltı oldu falan filan ama elinden geleni yaptılar. Yani bir de çok eksikleri olduğu halde. Öbür taraf Sivasspor. Onlar da Samsun karşısında ben beraberlik demiştim. Beraberlik de bitiyor ama 1-0 öne geçtikleri işte uzaktan atılan bir golle 1-0 öne geçiyorlar. Ya ama sonrasında çok fazla girdiği pozisyon yok Sivasspor'un. Hani o biraz olumsuz kaldı aklımda. Ama yine de Antep karşısında galibiyet desem şimdi Sivas nasıl gol atar onu da çok çıkaramıyorum. Biraz beraberlik, hafif de galibiyet Sivas açısından diye düşünüyorum. Hani beraberlik mi desem, galibiyet mi desem. Hadi ilk haftalar galibiyet diyelim Sivasspor'a. Gerçi Antep de evinde bir şekilde kaybetmek istemez. Ama Sivas dedik hadi. Ankaragücü Adana Demir. Ankaragücü 7-3 gol. Hani iki tanesi zaten jeneriklik goller yediler Kasımpaşa'dan. Çok hani eleştirisel bir tarafı, gerçi attıkları golde de Efkan Bekiroğlu. Ben hiç sevmem onu futbolcu olarak. Alanyaspor'dayken de yani beğenmiyordum. Çok güzel bir gol attı ama. Free kick'ten onlar da o şekilde cevap verdiler. Ankaragücü geçen seneden biraz daha zayıf duruyor ama yani ilk haftalar belli olmaz. Ama Adana Demir'le oynayacak. Kalite farkı çok. Bunu unutuyordum. Avrupa'daki oynayan bütün takımlarımıza şimdiden başarılar. Adana Demir tarafını yine de seçelim. Gerçi Ankara deplasmanı ya. Beraberlik diyelim ona. Adana Demir demeyelim. Beraberlik diyelim. Şimdi Avrupa maçı falan da vardır Adana Demir'in. O yüzden Ankaragücü hadi bir puan alsın diyelim orada. Gerçi Adana da iyi başladı ya. Adana Demir diyeyim mi? Adana Demir diyeyim. Hadi ilk haftaları, ligin ilk haftaları böyle çekinmeyelim. Samsunspor Fenerbahçe. Samsunspor Sivas'tan bir puanı çıkarmayı başardı. Girdiği aslında pozisyonlar da var. Biraz tecrübesizlik mi diyelim, ligin tecrübesizliği mi diyelim. Yani Sivas karşısında gerçi uzaktan atılmış yani ceza sahası dışından ama cepheden de o kadar boş bırakılmaz. Neyse yani Fenerbahçe'nin beğenmediğim birçok yönü oldu Antep maçında. Fenerbahçeliler biraz medyanın falan filan dolduruşuna gelip bu Altay mevzularını da çok büyüttüler. Kim gelirse gelsin Altay kadar oynayabileceğini düşünmüyorum. Yani rakip takımlardaki kalecileri de çok farklı şekilde büyütüyorlar.
Ben Altay'ın çok çok kaliteli bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Uğurcan'ın da bunların çok üst düzey kaleciler olduğunu düşünüyorum ama Uğurcan da Altay'da performansları düşük olabiliyor. Ama bu takımın hani yediği golde bir hatası olduğunu düşünmüyorum. Mesela o golü çıkarabilecek kaleci yok. 30 senedir herhalde futbol izliyorum. Ve İngiltere'de hani dünyanın en büyük kalecisi denilen kalecilerin de yediği gollerin bir tonunu gördük. Neyse, ekstra bir durum var yani orada. Fazla bir dolduruş var. Bakalım yani sonuçta taraftar istemiyorsa değişir abi. O çok önemli bir şey değil. Dünyanın en iyi topçusu da olsan sen istenmiyorsan o formanın altında o taraftar tarafından gitmelisin. Altay kısmında bence gitmeliydi zaten. Neyse, ilk konu buydu. İkincisi ben Tadic'i beğenmiyorum. Kişilik olarak pek zaten böyle ısınamadım. Ben o karakterde insanları pek sevmem. Hani böyle fazla kendini abartan, hani ben şuyum ben buyum falan filan. Sahada gösterenleri ben daha çok tercih ederim. Ama saygı duyarım eğer başarırsa. Hani mesela Ronaldo da o klasmandadır benim için. <laughs> Ama ben saygı duyarım yani Ronaldo çok müthiş bir futbolcu. O başka bir şey ama kişilik olarak sevdiğim bir karakter değil. O da başka bir şey. Tadic de bence takımda problem yaratacak isimlerden biri. İşte Dzeko'ya attığı ara pası Szymański'nin konuşuluyor falan filan. O ara pası hiçbir şey değil de o ara pasını gole dönüştüren o adam olmasa o ara pasının değeri kalmayacak. Dzeko'nun orada dönüşü, alışı, vuruşu hani çok üst düzey hareket. Neyse, bunları özellikle belirtmek istedim. Fenerbahçe'de hala ben negatif taraftayım. Yapılan transferlere rağmen Fred gelmiş sanırım. Bir de konuşulan birkaç isim var. İşte kaleci falan filan konuşuyor. O zaten hiçbir önemi yok da. Yani Kayserispor söylüyorum işte ligin en kötü kalecisi. Geçen sene yaptığı performansları açalım bakalım, yediği gollere bakalım. Galatasaray bu sene ligde hani en kuvvetli hücum hattı dediğimiz hücum hattı atamadı. Yani üzerine üzerine vurdu, atamadı. Yok atanla tutanın iyi olacak falan filan. Bunların hepsi klişeler ve ispatlanmamış şeyler. Doğru bir şekilde ulaşılan, sadece hani bir şekilde doğruya ulaşırız diye bir şey yok futbolda. Bunun 500 tane kanıtı var. Hani yaşlı kadroların da şampiyon olmuşluğu var, gençlerin de var. Lige ne bileyim işte 10 senelik oturmuş takımların şampiyon olmuşluğu da var. 6 ayda kurulmuş takımın şampiyon olmuşluğu da var. Yani sadece tek bir doğru üzerinden gösterilebilecek bir şey değil futbol. O kadar basit bir şey değil. Hayat da öyle zaten de. Neyse, derine girmeyelim. Buradaki tahminimde Samsunspor yani deplasmanda Fenerbahçe puan kaybedebilir. Ama yine de ilk haftalar sonuçta büyük takımlar o şeyi sürdürmek isteyecekler. Yine galibiyet diyelim Fenerbahçe'ye. İkinci hafta tahminlerim de bu şekilde. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.